Herkese merhabalar. Bugün gene e, ofisimizin bahçesindeyiz. E, gene e, mevsimlerle ilgili doğa, doğa farkındalığı, çocuklarla doğa ortamda e, duyusal algı çalışmaları nasıl yapılır? Bunlara artık kısa bir giriş yapacağız bugünkü videomuzda. E, burada önemli olan ilk başlayacağımız konu çocukların, özellikle otizmi olan çocuklarda e, doğal malzemelere dokunmakta zorluk yaşayabiliyorlar. Yani şunlara dokunması çocuğun çok basit gibi görünüyor ama e, çocuğun zorlandığı şeylerdir bunlar. Bir çiçeğe dokunması, kurumuş bir çiçeğe dokunması, bunu fark etmesi, bak bu canlı bir çiçek, bu kurumuş bir çiçek. E, sonrasında bunların mesela hangisi bir bitkidir, hangisi yabani bir bitkidir? E, bunların hangisi yenilir, hangisi yenilmez? Bunlarla ilgili de sonrasında nasıl yapılacağı ile ilgili videolarımızı çekeceğiz. Ama ilk öncelikle farklı dokudaki malzemelere dokunma. Yani yerdeki bir taşa dokunması, sonra bitkiye dokunması, ondan sonra ota dokunması elleriyle. Ve e, ayrıca da toprak, toprak alana çocuğun dokunabilmesi, bunlara dokunabilmesi, avuçlarına bulayabilmesi bunları. E, tabii bu hemen olacak bir şey değil. İlk önce reaksiyon gösterebilir. Bunu böyle oyun gibi yavaş yavaş ve yumuşak yumuşak yapmakta fayda var. E, önümüzde bir tatil var. Tatilde bir deniz kenarına gitmek, deniz kenarında farklı dokudaki malzemelerin üzerinde çocuğun doğal olarak yürümesi de aynı zamanda e, doğal olarak bir duyusal algı çalışmaları için faydalı olacaktır. İyi günler.